Senad, şimdi birçok dediğim gibi sen gelmeden önce de şimdi birçok şey konuşuluyor. İşte şöyle olacak, böyle olacak falan. Şu anda Fenerbahçe'de son durum nedir Süper Kupa ile alakalı?
Şimdi şöyle, tabii A takım gitmiyor. İsmail Hoca gitmiyor. Birincisi o. İkincisi takım başında Zeki Murat Göle Hoca'nın olmasını bekliyoruz. U19 takım başında böyle bir bilgi var. Yarın U19 takımının da maçı var. O maçı oynayıp ondan sonra Urfa'ya geçeceğini biliyoruz. Yani burada genç arkadaşların yarın bayağı yoğun mesaisi olacak. Burada kaç kişi gidilecek, kaç kişi gidilmeyecek, o maçta oynayanların hepsi gidecekmiş. Şu an bununla alakalı net bilgi verilmedi ama benim edindiğim izlenim orada bazı sürprizler olabilir. Yani 9 kişi çıkılacak, 9 kişi çıkılacak, 7 kişi çıkılacak, sonra biri sakatlanacak. Yani maalesef bu enteresan bir durum. Ama özetle yarın için U19 takımının yoğun bir mesaisi var. Sabah ya da gündüz işte neyse bir mücadeleye çıkıp ardından uçakla Şanlıurfa'ya gençler uçacaklar ve Zeki Murat Göle de A takım hocalarından biri takım başında olacak. Bu nedenle teknik olarak, hukuki olarak da orada maç yapılmayacak bir duruma gelecek. Nedir o? Belli bir sayıda oyuncuyla çıkılacak. Daha sonra o maç başladıktan sonra belli sayının altına düşürünce de maçın tatil edilmesi ve devamında Galatasaray'ın hükmen galip sayılması gibi bir durum söz konusu olacak. Devamında federasyon tarafından. Hani kupa töreni olur olmaz, hani olmayacağına dair, prosedür olarak olmayacağına dair ifadeler var. Yani nereden baksan hiç yaşamadığımız bir tecrübeyi yarın tüm Türkiye yaşayacak gibi duruyor sevgili Nergis.
Peki, şimdi ben yani birçok sorun var bununla alakalı tabii. Yani sen şimdi bunca yıldır bu sektörün içindesin. Çok uzun zamandır da Fenerbahçe'yi takip ediyorsun. Ben senin yorumunu merak ediyorum. Yani U19 bunlar gencecik çocuklar.
Şimdi Nergis
Neden yani böyle bir şeyin içine girilmiyor?
sen geçen Mustafa abiyle bir söyleşi gerçekleştirdin ve hatta ben de o söyleşiyi programımda okudum. Mustafa Anıklı'nın söylediği bazı şeyler vardı. Neydi o? Eğer Fenerbahçe Süper Kupa'ya çıkmazsa yöneticilerin hak mahrumiyeti alacağı, yönetimin düşeceği, <clears throat> işte Sayın Ali Koç'un bir yıl boyunca hak mahrumiyeti alabileceği, başkan olamayacağına dair bir açıklaması var sana.
Evet,
Doğru mu?
doğru.
<clears throat> Şimdi sonuçta Sayın Başkan sezon sonu bırakmayacak mı?
Bırakacak.
Bu yönde bir ifadesi var ya. Olağanüstü bir şey olmaz ise bırakacağını ifade etti. Zaten bırakacaksanız sizin alacağınız hak mahrumiyetinin bir anlamı yok. Doğru mu?
Bravo. Evet.
Demek ki buradan Sayın Ali Koç'un devam etme ihtimali olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ama bunu da Sayın Başkan'ın söylemesi lazım. İşte hatta orada şeydi, para cezası var dedi, şu dedi, bu dedi. Ya para, pul, hani Fenerbahçe neler yaşadı? Bunlar ufak tefek yani ne maddi kayıplar yaşadı. Buradan yaşayacağı maddi kayıp çıtır çerez Fenerbahçe için. Ama eğer Sayın Ali Koç, Ali Başkan, ben takımı, hiçbir takımımı, yani biz Süper Kupa maçına çıkmazsak, Fenerbahçe formasıyla çıkmazsak, biz buradan hak mahrumiyeti alırız. Bir yıl yöneticilik yapamayız. Yönetimimiz düşer diyorsa bu kendisiyle alakalı bir konu. Devamında şunu söyleseydi insanlar hak verirdi. Ben size gelecek sene başkanlığı bırakacağıma dair bir açıklama yaptım büyük ihtimalle. Ben kararımda değişikliğe gidebilirim. Gelecek sene de ben adaylığımı koymayı planlıyorum. Bu sene adaylığımı koymayı planlıyorum. Bu yüzden eğer bizi maça çıkmazsak ben başkan adaylığımı koyamam deseydi bunu insanlar saygıyla karşılardı. Ama hem 3 ay sonra yokum diyorsunuz, hem hak mahrumiyeti cezası alacak bazı yöneticilerimiz diyorsunuz. 3 ay sonra olmayan bir yönetimin hak mahrumiyeti almasında bir problem yok ki. Demek ki siz aday olmayı ve devam etmeyi düşünüyorsunuz. Ben böyle yorumluyorum. Anlatabildim mi? Ve bunu söylemesi gerekir. Yani para pul dediğim gibi ya maddi ceza falan Fenerbahçe için bunlar çok yani neler yaşadı? Çok ufak şeyler bunlar yani. Burada bir tutarsızlık var. Benim hani iki önemli tutarsızlık var. Bir, kongreye gelen kişilerin ki sen de oradaydın, kongreye gelen kişilerin oy kullanamaması, daha doğrusu ligden çekilme ya da çekilmemeyle alakalı bir oy kullanamaması, görüşlerini ifade edememesi. Bu bir birinci aykırılık. İki, tamam Süper Kupa maçına da ya Fenerbahçe bir şeyi arada yapmaz. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş çok büyük camialar bunlar. Toplumu yönlendiren camialar. Önderlik yapan camialar. Ne öyle ne böyle ya çıkacak işte 7 kişi çıkacak. O çocuklar yarın gündüz maça çıkacak. Oradan uçağa binecek. Yok 9 kişi çıkacak. Yok 7 kişi çıkacak. Buna gerek yok.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Hani bunu yani ve şöyle bir şey var. Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray'ı yeneceklerini düşünüyorlar. Rams Park'ta Galatasaray'ı yeneceklerini düşünüyorlar. Fenerbahçeli futbol takımının Galatasaray'dan bir çekincesi yok. Ben edindiğim izlenimlerde biz çok iyi durumdayız. Form durumumuz iyi ve deplasmanda daha iyi oynuyoruz. Yani Kadıköy dışında daha iyi oynuyor. Şanlıurfa'da bir deplasman sayılabilir yani.
Evet.
Yani da Kadıköy'ün o baskıcı atmosferinden uzak. Şu da olabilirdi. Ya kardeşim bize haksızlık yapıldı. Biz bu haksızlığa rağmen çıkarız, çatır çatır oynarız, Galatasaray'da yeneriz. Bizim takımımız Galatasaray'da iyi takım, iyi oyuncularımız var. Güveniyoruz. Bunu diyebilirdin. Bak iki tane senaryo, bunu diyebilirdin. Denirdi ki ya başkan hani hiç sahadan çekinmedi. Efendim bir rakibini yeneceğini düşünerek büyük bir özgüven göster denir. İki, dersin ki ben her şeyi göze aldım. Seneye de aday oluyorum. Seneye de aday oluyorum. Bana bu cezayı da veremezsiniz şeklinde bir açıklama yapardın. Anlatabildim mi? Çünkü bir kere haksızlığa uğradık. Yani nereden bakarsan bak ben anlamıyorum. Ben sen dedin ya hani kaç yıldır sen de yani bunun kaç yılı falan yok yani. İstersen hani Atilla abi bile, Atilla Gökçe'yi bağla. Atilla Gökçe bile görmemiştir yani. Hani beni geç.
Evet.
Atilla abi falan görmemiştir. Tayfun abi de görmemiştir yani. Ben bir mantıklı çözüm bulmaya, bir mantıklı açıklama bulmaya çalışıyorum. Ve bazen konuştuğumuzda hala bazı şeyler net değil. Yani mesela yayından önce konuştum. Kaç kişi gidilecek? Tam kadro da gidebilir <laughs> diyorlar. Yani sabahtan akşama 9 kişi de gidebilir. Yani ya Fenerbahçe'nin nasıl davranacağı belli. Fenerbahçe'nin, benim takip ettiğim Fenerbahçe'nin şeyinde böyle bir durum yok. Böyle bir ya çıkarsın ya çıkmazsın. Çıkmazsan sonucuna razı olursun. Çıkarsan da yenmek için oynarsın Nergis.
Evet.
Ve ben şunu, ya bu fikir kimden çıktı? Mesela çok merak ediyorum. Ya bu fikir kim verdi mesela? Ya benim aklıma böyle fikir gelse ben başkana söylemem yani. Derim ki başkan beni tersler falan derim herhalde. Yani ne diyorsun? Anladın mı? Yani toplantıdayız düşün. Toplantıdayız. Çok önemli bir forma, çok önemli bir arma Fenerbahçe. Yani kurulduğundan beri çok önemli kararlara imza atmış bir kulüp. Ben çok anlayamıyorum. Yaşayıp göreceğiz. Yani belki biz yanılırız ama ben anlayamıyorum. Sen anlayabiliyorsan sen anlat yani.
Hayır. Yani ben şimdi bu olağanüstü genel kongrenin bir dakika bir soru var. Onu cevaplayalım.
Ya ben bak şimdi şöyle, ben gündüz sordum.
İkinci sordu.
Şimdi arkadaşlar farklı stratejilerde olabilir. Fenerbahçe her stratejisini kamuoyuyla bizle paylaşmak durumunda değil olarak. Ben sorduğumda edindiğim izlenim yarın 9 kişi mi gidilecek? Kaç kişi gidilecek? Henüz tam orası belli değil. Yani bellidir. Belki bize söylenmiyor. Dolayısıyla bakarsın tam takım gider. 9 kişi çıkar, 7 kişi çıkar. 9 kişi gider, 7 kişi çıkar. Neyse artık yani hani Bilmiyorum. Yani sen söylüyordun, pardon.
Olağanüstü genel kongrede verilen yetki takımın tamamen bu karşılaşmayı oynamamasıyla alakalıydı. Çekilmeden ziyade söylüyorum.
Hı.
Hani kesinlikle U19 takımının çıkmasını istemiyor hiçbir genel kongre üyeleri.
Ben Fenerbahçelileri tanıyorum.
Niye yetki aldınız o zaman?
Fenerbahçe'yi bir
Siz o kadar kişiyi niye oraya getirdiniz? Zaten şu anda bu konuşuluyor. Yani tamam, birlik beraberlik, evet çok güzel. Ancak yani başkan madem kafasına göre davranacaktı o zaman neden bizi buraya getirdi diye konuşuluyor şu anda.
tabii insanlar nerelerden geldi işte sen de biliyorsun yani yurt dışından uzakta.
Bilmez miyim? Amerika, Hollanda, Azerbaycan, İtalya, inan, inan her yerden gelen vardı.
Ya
Ve geldiklerine de pişman olduklarını söyleyebilirim. Çok net.
Ben iPad'i alabilir miyim, iPad'i? O yüzden şimdi şöyle dediğimiz gibi hani bugünkü bilgiler ışığında yarın sürprizler de yaşanabilir.
Şimdi
Yani dediğim gibi ya şimdi mesela bugün takım toplanıyor. Sürprizlerden kastım şu. Hani U19 takımın belki tamamı gider. Şimdi böyle bir durum da var.
tamamı gitse ne olacak peki?
İşte hayır hayır şimdi şöyle yani sadece yeterli sayıda oyuncu da götürebilirsin. Tamamı da gidebilir.
Tamam.
Orada belki işte 9 kişi çıkacak. Yani daha hala şeyin net bir fotoğrafı verilmiyor. Söylediğini net bir fotoğrafı çekilmiyor yani.
Yani sevgili Senat, koca Fenerbahçe Kulübü kaç yıllık yani bir kulüp.
Ya.
Ben U19'a o gencecik çocuklara hani bu şekilde yaptırılmasının doğru olduğunu en azından Türk futbolu için düşünmüyorum. Şimdi bir tepki için toplanıldı kongrede, değil mi?
Hı hı.
Yani biz haksızlığa uğruyoruz Fenerbahçe Kulübü olarak ve bu haksızlığa karşı bir tepki vermek istiyoruz denildi. İşte ligden çekilmesi bilmem nesi seçenekler söylendi.
Hı hı.
Şimdi Süper Kupa finaline U19 takımının çıkıp sonra işte artık sakatlanacak mı ne olacak mı hani bilmiyoruz. Bu Fenerbahçe Kulübü'nün verdiği tepki bu mu Senat?
Şimdi şöyle o tek
Peki bu tepkinin sonucunda Türk futbolu ders mi alacak?
şimdi şöyle yani ona geliriz. Teknik olarak da şu şeyi söyleyeyim. Yani genel ana plan bizim ilk etapta öğrendiğimiz şu. <clears throat> 9 genç oyuncuyla sahaya çıkmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Bu futbolcular 3 tane sakatlık sebebiyle kenara gelecek. Sahada 6 futbolcu kalacak ve talimatlar gereği de 7 kişiden az futbolcuların müsabakaya devam edilmemesi sebebiyle maç tatil edilecek. Bu nedenle karşılaşmadan sonra da oyuncular Pardon, Fenerbahçe işte maç tatil edildiği için PFDK'ya sevk edilecek.
Bu 19 takım oyuncuları mı sevk ediliyor?
Ve Fenerbahçe sevk edilecek ilk etapta. Benim edindiğim bilgiler, aldığım notlar, az önce gazeteye geçtiğim haberle alakalı. Cezalar gelecek. Cezalar çıkacak. Ancak sahaya çıkılıp hükmen mağlup sayılacağı için de ceza almama ihtimali söz konusu olacak. Ama buradan da kupa seremonisinin yapılmaması durumu ortaya çıkacak. Yani kupa seremonisine de bir
Yani yapılmasa ne olacak? Sonuçta o kupa Galatasaray'ın müzesine gitmeyecek mi?
işte ben senin gibi düşünüyorum.
Ne fark etti yani?
Ben senin gibi düşünüyorum dostum yani hani
Ay.
yani gerçekten bu fikri kim verdi? Ha dediğim gibi hani inan hani yanılmak istiyorum yani. Hani anladın mı? Çünkü ben bilmiyorum, anlamıyorum Nergis. Yani Fenerbahçe'nin bak Fenerbahçe'nin ciddi mağdur olduğu birçok konu var gerçekten.
Dün Sayın Aziz...
Yani çok net söyleyelim.
Hı hı.
Haklı olduğu birçok argüman var.
Evet.
2010-2011'den bu yana tek tek sayabiliriz. İşte otobüsün kurşunlanması ki yakın zamanda onunla ilgili de Fenerbahçe Kulübü son. Ben de oradaydım. Otobüs kurşunlandığında Trabzon maçındaki yani gerçekten seyirciyle yani sanki Fenerbahçe futbol takımı tribüne gitmiş gibi bir algı oluşturuldu. Fenerbahçe takımı normal efendi efendi topunu oynuyordu.
Hı hı hı.
Pet şişeler atılmasaydı belki sevinmeyecekti bile yani.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Fenerbahçeli futbolcularda İrfan Can dışında hiç kimsenin tribünle bir diyaloğu yoktu.
Evet.
Bak İrfan Can Eğribayat dışında.
Hı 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 hı.
İrfan Can Eğribayat tepkini gösterir ama gayet efendi efendi topunu oynayan, şampiyonluk parolasıyla yoluna devam eden bir takım. Haklı olduğu inanılmaz argümanlar var Fenerbahçe'nin. Bunları da birçok kez anlattık, yine anlatıyoruz. Ama haklı bir durumdayken haksız duruma geçmek değil de yani kendi camianın tepki çeker hale geldim. Bu çok ilginç bir şey yani. Hani Fenerbahçeli kongre üyeleri kendi camiasına yönetimine tepki gösterir hale geldi. Ya biz bir şeyden korkmuyoruz ki başkan diyor. Yani biz bir şeyden çekinmiyoruz. Ben Ali Bey'in de herhangi bir şeyden çok kolay kolay çekindiğini görmedim yani. Hani biz öyle para, pul, ceza falan değil.
Evet, evet.
Fenerbahçe en ekonomik olarak en dipte olduğu dönemde gitti Musa Sow'u getirdi. Yanılmıyorsam 17 milyon euro bonservis bedeli mi? 14, 17 geçmiş zaman. Ya Fenerbahçe seyircisinin, Fenerbahçe taraftarının korkacağı hiçbir şey kalmadı bu dünyada. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Yani Süper Kupaymış, U19'muş, bir alt lige düşmesiymiş. Bunlardan korkmuyor ki. Korksa Zaten 22 bin, 23 bin kişi iftar vakti orada olmaz yani.
Evet, evet.
Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Amerika'dan insanlara gelmez. Bunlar, bak ben sana iddia ediyorum. Ali Koç şampiyon olmasa diyelim, yani Fenerbahçe şampiyon olmasın diyelim bu sene bir senaryo yazıyorum diyelim. Şampiyonluğu kaybetti. Ondan sonra ama inan sadece o yetkiyi alsaydı bile başka taraftar devam et derdi. Yani şampiyon olmuş muamelesi yapardı Ali Koç'a.
Tabii.
Anlatabildim mi?
Tabii, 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 tabii.
Yani sen bu yetkiyi al, oylat, kullanma. Kullanmana gerek yok. Dersin ki bak bana 22 bin dünyanın en büyük spor kulüplerinden biri, belki en büyüğü olan Fenerbahçe kongreleri bana ligden çekilme yetkisi verdi. Benim hakkımı yerseniz ben bunu kullanırım. Ki Ali Başkan da biraz şeydir hani kullanır yani öyle bir bazı şeydir biraz
Fevri hareket edebilir.
duygu yoğunluğu yüksektir yani.
Aha.
Ondan sonra hani sen inan Fenerbahçe seyircisi şampiyon olmuş gibi sana muamele yapacaktı yani.
Evet.
Ama
Evet.
ben bilmiyorum.
Ya ben de şimdi federasyona nasıl bir tepki verildiğini anlamadım yani U19'la çıkmanın.
İşte takım
Şimdi federasyon kahrolacak herhalde ya.
kimse
Yani ya bilmiyorum Senad.
kimse yani Galatasaray kupa töreni yapsa ne olur, yapmasa ne olur.
Yapmasa ne olur?
Hani şey için söylüyorum, Fenerbahçe açısından söylüyorum. Tabii yani Galatasaray seni ilgilendirmiyor. Yani senin burada Galatasaray'la alakalı bir ya sıkıntın var, ayrı açıklamalar yapıyorsun ama senin konun Galatasaray'ın da dışında.
Evet.
Senin genel bir sıkıntın var. Sen genel olarak haksızlığa maruz kaldığını ifade ediyorsun. Yani burada amaç Galatasaray kupa töreni yaptırmamak mı? Burada yani yaptırmasan ne olacak yani? Ben anlamadım ya.
Dediğim gibi zaten müzeye gidecek o kupa. Ayrıca tarihe yazılacak.
Aynen. Ya da belki Galatasaray daha coşkulu bir kupa töreni yapacak. Kendi kendi stadında çağıracak taraftarlarını, belki daha coşkulu bir kupa töreni yapmasını sağlayacaksın.
Tabii.
Yani hani ben bu fikri kimin verdiğini çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Bu fikrin nasıl onaylandığını merak ediyorum. Ben hayatım boyunca yani birçok şey gördüm. Bunun içinden bazen çıkmakta zorlanıyorum. Durum bu işte. Normal takımda bugün işte dün izin vardı. Bu akşam antrenmanlarını yapacak A takımda. Antrenmanını yapacak bu akşam. Ondan sonra Olympiakos maçına vesaireye onunla hazırlıklarını sürdürecek yani.
Şimdi Senad, muhalefetten de tepki var yani baktığımızda bu arada. Yani Aziz Yıldırım da dün bir açıklama yayınladı biliyorsun. Ondan sonra benim de hani konuştuğum birkaç kişi bu karşılaşmaya eski yöneticilerden bu karşılaşmaya çıkılması gerektiğini düşünüyorlar.
Herkes, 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 herkes nerede?
Yani Bilmiyorum, acaba bir sürpriz olur mu diyorum, bir anda böyle bir A takımı görür müyüz?
Yok, ben yani sürpriz yok zannetmiyorum. Bu saatten sonra ben bir yani sürprizden kasıt şu. Ben hani A takımı çıkacağını zannetmiyorum ama ben normal şöyle düşünüyorum. 9 oyuncu gider diye düşünüyordum. Ama hani sanki ondan daha fazla oyuncu gidecek gibi bir durumda olabilir. Biraz yarın artık havalimanındaki oyuncuları sayacağız. Ona göre bakacağız yani.
Ya zaten şimdi hani 12 oyuncu gitse ne olacak? 9 oyuncu gitse ne olacak? Çıkıp sakatlanmayacaklar mı?
Ya bir de buna gerek yok yani. Hani gel ya ben
<laughs> Yani ya gencecik çocuklar, belki içlerinde bir sürü Arda Güler var.
Allah.
Yani ne bileyim, genç yetenekler var. Şimdi girdikleri bir şeye bak yani. Girdaba bak. Ya ona kızıyorum zaten. Yani bir de bir tepki değil ki bu. Yani bu kongre bir tepki verilmesi için yapıldı.
Kime ben
Bu bir tepki değil ki. Yani ben oturduğum zaman baktığımda dışarıdan bir gözden wow, nasıl bir tepki verdi Fenerbahçe, helal olsun diyebileceğim bir şey değil ki bu benim.
ya orada Fener ya Fener ha, Fener ya sonuçta orada Fenerbahçe formasını Oosterwolde'nin, Tadic'in, Dzeko'nun giymesiyle U19 oyuncusunun giymesi arasında pratikte bir fark yok. Fenerbahçe forması oraya gidiyor yani. Amblemi oraya gidiyor. Anlatabildim mi?
Yani
Hani dolayısıyla hani Galatasaray bu tepkiyi kendi üzerine alır mı?
ya yok vallahi hiç zannetmiyorum.
Zannetmiyorum. Hani federasyon diyecek ki ya abi geldiniz sonuçta beni ilgilendirmez. A takımı geldi, o takım mı? Geldiniz mi? Geldiniz. Fenerbahçe burada mıydı? Buradaydı. Ben buna bakarım diyecek. Hani benim düşünemediğim bir şey mi düşünüyor diyorum bir yandan yönetim. Onu çok hani bizim bilmediğimiz belki hani sakladıkları bir hamle vardır.
Ben de düşünemiyorum muhtemelen.
Onu zorluyorum.
Şey ya bir sürü bir de alengirli işe girildi şimdi ya. İsmail Hoca'ya rapor alınacak falan filan tabii. Rapor alınması gerekiyor İsmail Hoca.
Doğru.
Hukuki olarak ben de Mustafa Anıklı'dan öğrendim.
Ya hoş değil. Hoş doğru.
Evet.
Doğru. Yani dediğim gibi Fenerbahçe Zeki Hoca çıkabilir.
Hoca da Semih Şentürk değil mi U19'un?
Zeki Murat Göle çıkabilir onun lisansı sebebi.
Semih Şentürk çıkamıyor tabii. Şey, imzası yokmuş profesyonel.
Zeki Murat
Bir tek Zeki Hoca varmış.
Zeki Hoca olacak herhalde.
Yani Senat ya şurada kalmış 7 hafta.
Ya Fenerbahçe bak gerçekten bir karar verirsin, uygularsın. Fenerbahçe bugün şampiyon da olabilir, konferans ligi şampiyon da olabilir. Bizim bunları konuşmamız gerekirken ya deriz ki Fenerbahçe maça çıkmadı, çıkmıyor. Yönetimin kararı, saygı duymak lazım.
Hı hı.
Katılan olur, katılmayan olur, destekleyen olur, desteklemeyen olur. Ama arada bir karar verdiğin zaman senin camian da reaksiyon koyuyor. Arada kararları Fenerbahçe, gri şeyleri Fenerbahçe taraftarı sevmiyor. Fenerbahçe camiası net şeyleri seviyor. Gri, yani Fenerbahçe camiası taraftarı bu davranışı bence Kendine de çok yakıştırmıyor. Kulübüne yakıştı. Kendine derken hani kulübünün 1907 yılından bu yana işte işgal döneminde kazandığı kupadan 3 Temmuz kumpasından ayakta kalması, çıkması, toparlanması, bunlar hep saha içindeki şampiyonluklardan ziyade nesillerden nesillere aktarılan bir servet.
Kesinlikle.
Yani bu niye bugün Harrington Kupası'nın filmi yapılıyor? Yarın öbür gün 3 Temmuz Kumpası ile alakalı filmler yapılacak. İnsanlar, Fenerbahçeli insanlar çocuklarını, torunlarını anlatacak, diyecek böyle böyle Fenerbahçe teslim olmadı, şunu yaptı, bunu yaptı vesaire. Aziz Yıldırım'ın sözünü hatırlatacak, konu memleket diyecek, Fenerbahçe değil diyecek. Yani bu tarihi bir şeydi ama hak mahrumiyeti, para, bunlar çok basit şeyler yani. Bunlar yani inşallah ben eksik bir şey biliyorumdur. İnşallah benim bilmediğim bir şey vardır da hani derim ya evet Nergis ben hakikaten bu konuda eksik bilgi almışım ya da spor kamuoyu eksik bilgi almış, Fenerbahçe yönetimi haklıymış derim noktasındayım. Çünkü benim aklım almıyor yani.
Yok, ben haksız çıkacağını pek zannetmiyorum. Şimdi bu arada ben bir şeyi de sormak istiyorum. Yani artık <laughs> biraz Olympiakos daha var zaten, yine biz yayın yaparız ama hani sakatlar en azından yetişecek mi? Onu bir ben bilmek istiyorum çünkü orta saha sıkıntısı olduğunu konuşmuştuk.
Şimdi şöyle, Ya ben Fred'in, İsmail'in, Mert Hakan yetişeceğini düşünüyorum. Yani şu sakatlıkları geçti, iyileşti. Sağlık problemleri yok. Ama fiziksel eksiklikleri var bazılarının. Cengiz'in durumu belki biraz daha şey olabilir, geride olabilir ama genel çerçevede Joshua King dışında sakat futbolcusu bulunmuyor. Sadece fiziksel eksiklikler söz konusu olabilir. Bu yüzden Olympiakos maçında ben Fred İsmail işte yani ya da diğer lig maçıyla beraber düşüneyim. Cengiz dışında diğer isimlerin Batshuayi dahil olmak üzere tam kapasiteli sahada olmasını bekliyorum. Bunu söyleyeyim.
Peki, en azından bir cümlede <laughs> şey konuşmuş olduk yani. <laughs> Gerçekçi bir şey konuşmuş olduk.
Ya, evet.
Evet.
Ya durum bu.
Bakalım yarın. Evet.
İdman var akşam. U19 maçı var yarın. Oradan gidecek takım gençler. İşte 9 kişi çıkacaklar. 6 kişiye düşecekler. Ondan sonra tatil edecek maç. Kupa töreni olmayacak falan filan.
Ben var ya U19 takımındaki futbolcuların yerinde olsam çıkar oynarım. Hiç öyle sakatlanmam falan. Çıkar oynarım.
Öyle sen yine
Ne yapayım? Yani.
Yani Nergis'im
Sonuçta onlar da top oynuyor. Herhalde çok böyle tarihi bir fark da olmaz diye düşünüyorum.
ya abi 10-0 bitse ne olur yani?
Ha ya bu arada tabii o çocuklar da kahraman ilan edilir. Ben sana söyleyeyim.
10-0. Ya ben Fenerbahçe'nin federasyona şimdi federasyona olan tepkisini daha farklı şekilde dile getirebileceğini düşünüyorum.
Yani bakalım.
Yani atıyorum şimdi sen zaten Ziraat Türkiye Kupası'na çıkmayarak bir reaksiyon gösterdin. Çıkmayacağını. Hani bu da önemli bir şey. Hani tabii yani bu zaten tamam, okey.
2 sene değil mi? Hı hı.
Problem yok burada. Fenerbahçe taraftarı için de problem yok. Bir de şu var. Sen mesela şunu söylüyorum. Sen Süper Kupa maçına çıkıp Galatasaray'ı yenersen A takımla ne olacak?
Oo,
Fenerbahçe'nin iyi olmaz mı? Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'ye geçmez mi?
tabii ki.
Senin takımın iyi takım değil mi? Sen takımına güvenmiyor musun? Senin birçok bölgede oyuncuların çok daha iyi Galatasaray'dan. Birçok bölgede. Kadro zenginliği, genişliği, derinliği vesaire. Galatasaray'dan çok iyi oyuncular var ayrı ama Fenerbahçe'nin bence daha geniş, daha zengin bir kadrosu var.
Hı,
Yani ben de derim ki ya arkadaşlar çıkalım. Tamam bizim federasyonla problemimiz var. Hakem, makem, güvenliğimiz sağlanamadı falan. Çıkın Galatasaray'ı yenin. Psikolojik üstünlük de bize geçer. Kupayla İstanbul'a döneriz. Ondan sonra düşünen Galatasaray olsun. Bizi yendiler mesela.
tabii.
Hani ya da hiç çıkmıyoruz abi. Biz sizin organizasyonlarınızda mümkün olduğunca yer almak istemiyoruz. 3 ay sonra da biz ligden çekilmeyi değerlendireceğiz dersin. Ben ne o ne o ne bu yani bilmiyorum. Nergis çok hani böyle dediğim gibi hani gazeteci olarak hep şunu görmüşümdür her zaman. Her şeyi %100 tam olarak hakim olabilmek çok zordur.
Hı
Bu yüzden hani bizim de belki bilmediğimiz, atladığımız bir sürpriz plan da çıkabilir. Ben sadece bunu söylüyorum.
hı.
Bunu bekliyorum. Durum bu özetle.
Peki. Evet, yarın biz de seyredip göreceğiz. Yani bakalım.
Evet.
Evet, biz de böyle bir değişik bir sürprizle tekrar futbol izleyicisi olarak karşı karşıya kaldık.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki Senad, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim sevgili Nergis.
Ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Artık yarından sonra da değerlendirme yaparız zaten.
Sağ ol. İyi bayramlar şimdiden. Tabii yine görüşürüz. Doğru.
Çok teşekkürler. Sana da iyi bayramlar şimdiden.
Sana da sana da.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, dedik ki yarın Süper Kupa finali olacak. Sevgili Senad Fenerbahçe tarafından bizlere nelerle karşılaşabileceğini futbol seyircisinin aktardı. Yayını burada bırakıyoruz efendim. Tekrarını izleyebilirsiniz. Bakalım yarın sürprizlerle dolu bir gün olacak herhalde. Bizler de merakla bekliyoruz diyelim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.